Cumhurbaşkanı Tatar, Bartın Ticaret ve Sanayi Odası heyetini kabul etti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Bartın Ticaret ve Sanayi Odası'ndan bir heyeti kabul etti. Cumhurbaşkanlığından yapılan yazılı açıklamaya göre Tatar görüşmede yaptığı konuşmada gönül bağının ve birliğin iletişim çağında daha da pekişmesinin memnuniyet verici olduğunu dile getirdi ve Türkiye'den gelen heyeti KKTC'de görmekten memnun olduğunu ifade etti. Ertuğruloğlu, Türkiye Genelkurmay Başkanı Gürak'la görüştü. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Türkiye Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'la bir araya geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Saha Expo 2024 kapsamında ülkemizi ziyaret eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'yla bir görüşme gerçekleştirmiştir denildi. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı KKTC'de bando konseri düzenleyecek. Milli Savunma Bakanlığı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında birçok ilde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bando konserleri düzenleyeceğini bildirdi. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda konserlere tüm halk davet edildi ve konser takvimine yer verildi. Buna göre birçok ilde ve KKTC'de gerçekleştirilecek konserler bugün saat 14.30'da İzmir'in Konak Meydanı'nda başlayacak ve 2 Kasım saat 15'te İstanbul'daki Deniz Müzesi önünde gerçekleştirilecek konserle sona erecek. Kamusen yarın Lefkoşa ve Girne Sosyal Sigortalar Dairelerinde tam gün grev yapacak. Kıbrıs Türk Kamu Görevlileri Sendikası Lefkoşa ve Girne Sosyal Sigortalar Dairelerinde yarın tam gün greve giriyor. Kamusen Genel Başkanı Metin Atan yaptığı açıklamada istihdam sıkıntısının ve iş gücünün artmasının çalışanlar adına zor durumlara vesile olduğunu kaydetti. Atan, ada genelindeki sosyal sigortalar dairelerinin 400 binden fazla vatandaşa hizmet verdiğine işaret ederek nüfus artışına rağmen hala aynı sayıdaki personelin özveriyle hizmet verdiğini ifade etti. Bu arada Lefkoşa Sosyal Sigortalar Dairesi önünde yarın saat 10.30'da basın açıklaması da yapılacağı belirtildi.
Haberlerle ilgili tüm detaylar için www.arabölge.com'u ziyaret edebilirsiniz.